Sabah oldu kalkmaz mısın? Sen Allah'tan korkmaz mısın? Uyur da uyanmaz mısın?
Neden namaz kılmak istemez? Neden namaz insan ruhuna zor gelir? Neden namaza bir gün başlar, bir gün bırakır, bir gün kılar, bir gün unutur? Neden namaz
Sabah oldu kalkmaz mısın? Sen Allah'tan korkmaz mısın? Uyur da uyanmaz mısın? Sabahın seher vaktinde.
Neden namaz kılmak istemez? Neden namaz insan ruhuna zor gelir? Neden namaza bir gün başlar, bir gün bırakır, bir gün kılar, bir gün unutur? Neden namaz kılmak istemez? Neden namaz insan ruhuna zor gelir? Neden namaza bir gün başlar, bir gün bırakır, bir gün kılar, bir gün unutur? Neden namaz insan ruhuna zor gelir? Çünkü